1908 yılında yayımladığı, insanın en dipte yer alan duygularını harekete geçiren ve okuyanı en derinden sarsan Kızıl adlı yapıtında Stefan Zweig, bu gurbet yerde bir başına kalan Bertold Berger'in yaşadığı yalnızlık duygusunun yankılanmasını anlatır. Bu yönüyle Kızıl, insanın yabancısı olduğu yerde yalnızlığı yoğun bir şekilde hissetmesini, insan buhranlarını ve kadın erkek arasında gerçekleşen belirsiz ilişkilerini ele alır. Bertold Berger bir tıp öğrencisidir. Üniversiteye yeni başlayan 18 yaşındaki bu genç Avusturya'ya öğrenim için gitmiştir. Anne babasından ve sevgili kız kardeşinden uzak bir yerde yaşamını sürdürmek zorunda kalan Berger bir kız gibi yetişmiş ve öyle büyümüştür. Kadınlar üzerinde hiçbir deneyimi bulunmayan Berger, bu şehirde insan ilişkilerine dair kafasında önemli notlar almakta ve özellikle genç kızlarla nasıl konuşması gerektiğini öğrenmeye çalışmaktadır. Neyse ki şanslıdır. Çünkü dairesinin dibinde seri kanlı bir hukuk öğrencisiyle tanışır. Schramek. Bu arkadaş canlısı Schramek'le samimi bir ilişki kurar Berger ve Schramek'ten öğrendiği çok fazla şey olur. Çünkü Schramek kadınlar üzerinde ciddi bir etki bırakmaktadır. Hatta şeytan tüyü var bu çocukta denir ya, bu arkadaşımız da bu söylemin adeta vücut bulmuş halidir. Berger ise arkadaşı gibi atılgan ve yumruğunu sıktı mı tam sıkan biri olmak istemektedir. Fakat Berger yaratılışı itibariyle oldukça zayıf ve pasif biridir. Her ne kadar üniversitede bile Schramek gibi davranmaya çalışsa da doğallığından ödün verdiği için dikkate alınmaması Berger'in ciddi derecede gururunu kırar. Bunların haricinde en çok canını sıkan nokta ise Schramek'in dairesinde Carla adında çekici mi çekici, genç ve dipdiri vücuda sahip bir kadın getirdiği gün başlar. Carla kelimenin tam anlamıyla erkeğin zevklerini cezbeden bir görünüme sahiptir. Berger, Carla ile birlikte bir başına kalmayı içten içe dilese de kendisine hiç güvenemediği için hep bir adım geride durmaktadır. Bundan dolayı Carla ve Schramek, Berger'e çocuk ya da kız çocuğu gibi çeşitli takma adlar söyleyerek Berger'in gururunu kırarlar. Bir vakit Carla ile bir başına kalan Berger yeni tanıştığı bakir duygularını fazlasıyla hissetmeye başlayınca kendine hakim olamayıp adeta bir kaplan gibi dişisine atılmaya çalışır. Tecrübeli ve kurnaz Carla bu azgın kaplanı dizginler ve kendi kelepçesi altına alır onu. O günden sonra bir daha özgüvenini toplayamayan Berger her gün Schramek ve Carla'nın deli dolu seslerini, haykırışlarını duysa da ne o daireye girebilir ne de onlara selam verebilir. Kader Bertolt Berger'in yüzüne bir yandan gülerken bir yandan da onu pençesine çeker ve acı dolu günlere onu götürür. Bu sıralarda Berger dışarı çıkmak üzere dairesinden ayrılmaktadır. Ev sahibesini kızarmış gözlerle görünce kızının hasta olduğunu ve evine giderek ev sahibesinin yardıma ihtiyacı olduğunu düşünür.
Gerçekten de öyledir. 13-14 yaşlarında bir kız çocuğudur hasta olan. Ev sahibesini yatırarak bu bebek yüzlü kızın başına geçer. Ona sürekli bakar ve yüzünün güzelliğini okuduğu bu kızın yanında kalarak iyileşmesini ümit eder. Muayene doktoru eve geldiğinde Berger'e, "Çocuklar bu hastalığı atlatabiliyorlar ama yetişkinler kızıla yenik düşüyor" der. Bu genç kıza kendini kaptıran Berger her ne kadar onun iyileşmesini istese de taze duygularının yenik düştüğü için kız yatakta yatarken onun dudaklarına kızın hastalıklı vücuduna rağmen ufak buse kondurur. Gözleri açık bir vaziyette kendisine gelen öpücükleri duyumsayan kız bundan hoşlanır. Aradan geçen zaman sonrasında yatağından fırlayan, iyileşen genç kız Berger'e kendini borçlu hisseder. Ne var ki bu borcu hiçbir vakit ödeyemeyecektir. Çünkü Bertold Berger hayatını son öpücüğüyle genç vücuda karşı ödemiştir zaten. Artık her şey onu sıkmıştır. Karla ve Şremek'in yabanileşen sesleri, insanların belli belirsiz davranışları, anlayamadığı, içine kapıldığı girdabı ve kendisini bir türlü adapte edemediği bu şehrin döngüsü. Kız kardeşine ikinci mektubunu yazarak onu çağırır. Yalnızca şehrin onu hiç umursamadığı, gelişigüzel devam ettiği, onsuz da yapabileceği bir vakitte görür tüm sevdiklerini birlikte ve kendisiyle yakın bağ kurduğu kişileri. Kız kardeşi Şremek ve Karla'yı. Ah Berger ah! Hepimizin içerlerde bir yerlerde hapsettiği fakat hiçbir zaman çıkaramadığı duygularının çığ gibi büyüdüğü, oradan oraya sürüklenirken ufalandığını zannettiği düşüncelerimize sahip dostumuz. Hiç tatmadığınız duyguları bir anda, yabancısı olduğunuz mıknatıs gibi sizi içine çeken şehirde yaşadığınızı bir düşünün. Berger genç bir kişilik. Hisleri henüz büyümekte, onları ise kontrol edememekteydi. Aşkı yeni yaşamış, sevgiyi yanlış duyumsamış ama tutunacak ve onu amacına götürecek yaşama dayanmaya çalışmıştı. Yapamadı. Bütün bu doğallık dışı unsurlar ve ilişkiler belki de onun midesini bulandırdı. Yapmacık ilişkiler ya da karşılığını bulamadığı hisler onu yıprattı. Bizler de böyle değil miyiz? Yaşamaktan ziyade uzaktan izlemeyi seven, hayatı bir oyun belirleyip koltuğa yerleşmekten keyif alan seyircileriz. Bize herhangi bir şey dokunmazsa risk alıp adım atmak çok zahmetli gelir, öyle değil mi? Ama Berger hayatını verdiği heyecanla her şeye atılmak, hırslı ve her toplumda bulunan arkadaşı Şremek gibi olayların içinde bulunmak istedi. Ne var ki alışa geldiği tavırların aksini uygulamakta fazlasıyla zorlandı. Bocaladı, kırıldı, incindi ve yok oluşa kadar sürüklendi narin karakteri. Hal böyle olunca tutunacak bir öpücük aradı, bir sevgi veya içten bir sarılma. Onu da kendi yarattı. Genç bir vücuda dokunmayı kendisine ancak uygun gördü. Stefan Zweig bu kısa yapıtında bir kadından ziyade genç ve canlı bir erkeğin içinde sakladığı engin duygularını ayna tutarak yalnızca kadının sakladığı kadına has özelliklerin erkek bireyde de meydana gelerek açığa çıkabildiğini okuyucuya aktarmış. Bu yönüyle diğer eserlerinden kendini ayıran nokta her zamanki çizdiği kadın portresinden birazcık sıyrılarak erkeklere nefes getirmesi ve onların kırılgan noktalarına, farklı mizaçlarına değinmesi.
Bundan mütevellit Kızıl, kadınlarla birlikte erkeklerin de oldukça kendine yakın yerler bulacağı bir eser olarak bizlere ders vermektedir.